Herkese selamlar. Bildiğiniz üzere 12-13 gündür video gelmiyor. Bunun sebebini zaten topluluk kısmında paylaşmıştım ama yine söyleyeyim. Baba tarafı Ankara'da olduğundan onları görmeye gitmiştim. Bu yüzden videolar biraz aksadı. Bu yüzden de hani Blade rehberini birkaç gün geç çekebildim. Eve döndüm ve Genshin güncellemesi biliyorsunuz geldi gelecek. Bunun haricinde işte Star Rail'a bir sürü şey geldi. Elimden geldiğince hepsine yetişmeye çalışacağım. İsterseniz de şimdi rehberimize başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Evet, sonunda en kritik noktaya geldik ve Blade ile Kafka arasında bazılarımız bir seçim yapmak zorunda. Şahsen ben ikisini de istediğim için şansımı önce Blade'den deneyeceğim. Ardından da zaten büyük ihtimalle Kafka'ya basacağım. Kafka gerçekten oyun başında çok istediğim karakterlerden birisi olsa da hani oyundaki karakter çeşitliliğini biliyorsunuz zaten. Kafka takımlarında görmüşsünüzdür illaki, çok fazla seçenek yok. Ama bu tabii ki ileride takım kuramayacaksınız. Farklı karakterler gelmeyecek anlamına gelmiyor. Şimdi diğer bir yandan Blade için konuşmamız gerekirse karakterimiz Destruction Pattern'dan Wind elementi bir main DPS. Bunun yanı sıra Stellar'ın Hunters'lardan biri olduğu için aynı Genshin mantığı düşünürsek abi şimdi bu Yaksha güçlüdür hani gibi düşünebilirsiniz. Karakterin öne çıkan en büyük özelliklerinden birisi de yetenek kullandığınızda canınızın gitmesi ve max HP'den scale olması. Hatta yine Genshin örneği vereceğim ama karakteri aynı Hu Tao gibi düşünebilirsiniz. Yetenekleri anlattığımda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gelin yeteneklerle başlayalım. Şimdi bizim Q yeteneğimizin iki formu var. İlki Blade'in atağına oranla tek bir rakibe wind hasarı vuran bir saldırı gerçekleştiriyor. İkincisi ise şimdi anlatacağım E yeteneğini kullandıktan sonra kullanılabiliyor. Bu yüzden şimdi ben E yeteneğini anlatırken aslında Q'yu da anlatıyormuşum gibi düşünürseniz bağlantıyı bir tık daha rahat kurarsınız. E yeteneği Blade'in %30 canını harcıyor ve Hellscape adında size bir özellik veriyor. Hellscape özelliği aktifken E tekrar kullanamıyorsunuz ve tüm hasarınız büyük oranda artıyor. Bu artış tabii ki yeteneğin seviyesi yükseldikçe artmaya devam ediyor. O yüzden hani başta aldığınızda çok yüksek hasar artışı göremiyorsanız yetenek seviyesini yükseltin, gerçekten çok iyi rakamlara çıkıyor. Bu arada eğer ki canınız %30'un altındaysa da merak etmeyin. Yeteneği kullandığınızda %30'dan aşağı bir canınız varsa canınız 1'e düşüyor ve yeteneği hala kullanabiliyorsunuz. Siz E attıktan sonra sizin düz vuruş yani Q yeteneğiniz 3 turluk değişiyor ve artık alan vurmaya başlıyorsunuz. Bu kısımda Q yeteneğinin ikinci formuna geçiyorsunuz ve vuruşlarınız artık Blade'in %10 canını yemeye başlıyor. İkinci formun adı Forest of Swords olarak geçiyor ve bu moddayken 3 rakibe düz vuruşlarınızla vurabiliyorsunuz. Vurduğunuz rakiplerde ana seçili olan hedef daha çok hasar yerken yanındaki rakipler daha az hasar yiyor. Ve vurduğunuz hasar Blade'in hem atağına hem de max canına oranla vuruyor. Fakat şöyle bir şey var, max canının yüzdeliği çok daha fazla olduğundan dolayı karakterin yeteneklerinin daha çok vurmasını istiyorsanız kesinlikle maksimum can kasmanız şart. Forest of Swords özelliği %10 can yediği için az önce bahsettiğim örnekteki gibi eğer ki canınız %10 canının altındaysa yine kullanabiliyorsunuz ve Blade'in canı bir canda kalarak savaşmaya devam edebiliyor. Son olarak da E yeteneğini kullandığınızda enerji yenileyemiyorsunuz ve bu yeteneği kullandığınızda turunuz geçmiyor. Yani E atıp düz vuruş anında atabiliyorsunuz.
Ulti yeteneğine gelecek olursak Blade ultisini kullandığında canını %50'ye getiriyor. Yani bu demek oluyor ki sizin canınız %50 canın altındaysa canınız yükseliyor, %50 canın üstündeyse de canınız azalıyor. Hasara gelecek olursak da Blade ultisini kullandığında 3 rakibe wind hasarı vuruyor. Yine aynı şekilde seçili hedef daha çok hasar yerken yanındaki rakipler daha az etkilenerek daha az hasar yiyorlar. Bu hasarın kaynağı da Blade'in %36 oranla atağına, %90 oranla maksimum canına ve o savaşta kaybettiği cana oranla hasar vuruyor. Tabii bu söylediğim %36 ile 90 oranları yetenek seviyesine göre değişiyor ama maksimum canın önemini anlamanız için yüksek yetenek seviyesinden örnek verdim. Bir de savaşta kaybettiği can kısmına da gelelim. Blade bildiğiniz üzere nefes alsa canı giden biri olduğu için bu can eksilme durumu aslında onun için bir artıya dönüşerek ultisine yansıyor. Siz savaşta can kaybettikçe detaylar kısmında kaybettiğiniz canı hesaplayan bir sayaç var ve bu sayaç not alıyor. Ve ne kadar can kaybettiyseniz ultinize ekstra hasar olarak size geri veriyor. Unutmadan da şunu söyleyeyim, sayaç en fazla maksimum canınızın %90'ı kadar hasar sayıyor. Yani en fazla maksimum canınızın %90'ı kadar hasar artışı kazanabiliyorsunuz. Sırada talent yeteneğimiz var. Blade ne zaman canı herhangi bir durumdan azalırsa bir adet charge stack'i kazanıyor. Bu stackler 5'e ulaştığında Blade otomatik olarak %38 atağına oranla artı %96 canına oranla tüm rakiplere wind hasarı vuran bir vuruş yapıyor. Yani diğer bir ismiyle follow-up saldırısı gerçekleştiriyor. Burada verdiğim değerler yine maksimum canın önemini vurgulamak için söylediğim değerler. Bunun haricinde siz talent özelliğinizi aktif edip vurduğunuzda Blade'in maksimum canının %25'i kadar Blade'e can yeniliyorsunuz. Ve bu talent kullanıldıktan sonra da stackler haliyle sıfırlanıyor ve tekrardan kullanmanız için doldurmanız gerekiyor. Son olarak da talent için önemli bir bilgi daha vermem gerekirse Blade eğer ki bir takım arkadaşından veya bir yerden kalkan alırsa bu stackleri canı azalmadığı için kazanamıyor ve talent yeteneğini de daha az verimli kullanıyor. Bu yüzden de takımlarınızı kurarken Blade'e kalkan verecek şeylerden kaçınırsanız çok daha iyi verim alabilirsiniz. Teknik yeteneğine gelecek olursak Blade savaşa başlamadan önce rakibe bu yetenekle saldırırsa kendi canının %20'sini feda ederek tüm rakiplere kendi canının %40'ına oranla wind hasarı vuruyor. Ve yine Blade'in canı zaten %20'den azsa bir canda kalıyor ve savaşa bu şekilde devam edebiliyor. Blade'in bonus ability'leri ise Vita Infinita özelliği. Blade %50 veya daha az bir candaysa takım arkadaşlarından %20 daha çok heal alıyor. Cyclone of Destruction özelliği Blade'in Talent'taki follow-up saldırısının hasarını %20 arttırıyor. Never Ending Deaths özelliği ise Weakness Broken'lı bir rakibe vurursanız ve Q yeteneği eğer ki Forest of Swords modundaysa vuruşlarınız max canınızın %5'i kadar artı 100 sizi heal'lıyor. Şu anda ekranda Relic ve Light Cone tercihleri bulunuyor. Sonunda yeni bir set eklendiği için Musketeer setini görmüyorsunuz. Diğer şeyleri de durdurup inceleyebilirsiniz. Sırada Eidolonlarımız var. E1 özelliği ultideki can kaybederek hasar vurma özelliğinizi %90 max can limitinden %50 max can limitine çıkartıyor. E2 özelliği E yeteneğindeki Hellscape etkisinde olduğunuzda %15 crit rate sağlıyor. E3 özelliği ulti ve talent'ın seviyelerini yükseltiyor. E4 özelliği Blade'in canı %50 veya altına düştüğünde max canını %20 arttırmasını sağlıyor. Ve bu da iki kez stacklenebiliyor. Tabii ki söylememe gerek olduğunu sanmıyorum ama savaş bitince de haliyle bu can artışı kayboluyor. E5 özelliği E ve Q yeteneklerinin seviyelerini yükseltiyor. E6 özelliği ise talent'taki stacklerin yük gereksinimini 5'ten 4'e indiriyor ve follow-up saldırısının hasarını max canının %50'sine oranla arttırıyor. Evet, rehberimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Atladığım bir yer olduğunu sanmıyorum ama hani yol yorgunu atladıysam kusura bakmayın. O zaman beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.